Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 61. hadise geldik. Cihadın birçok çeşidi vardır. Efendimiz şöyle buyuruyor: Cahidul müşrikine bi emvalikum ve enfusikum ve elsinetikum. Müşriklere karşı mallarınızla, canlarınızla ve dillerinizle cihad edin. Ebu Davud 2504. hadis. Cihad, Allah'ın dininin hakim olması için yapılan her türlü faaliyetin genel adıdır. Cihadın birçok türü vardır. Resulullah Efendimiz burada cihadın üç türünden bahsetmiştir. Malla yapılan cihat, canla yapılan cihat ve dille yapılan cihat. Bir kimse Allah'ın malını Allah için harcarsa malıyla cihad etmiş olur. İnfak, zekat ve sadaka mal ile yapılan cihattır. Tüccarların cihadı mal ile olur. Tüccar sattığı ve aldığı malla cihadını yapar. Kazancını, zekatını ve infakını vererek cihadını yapar. Askerler canlarıyla cihat ederler. Onlar en değerlileri olan canlarını savaş meydanında feda ederler. Alimler dilleriyle cihat ederler. Onlar insanları cihat konusunda bilinçlendirir, cihada teşvik eder, düşmana karşı birlik ve beraberlik ruhu aşılarlar. Herkesin bir cihadı vardır. Askerlerin doyması için mutfakta yemek pişiren aşçı da cihad etmektedir. Silah ve mühimmat taşıyan şoför de cihad etmektedir. Dinin tebliği ve ulaşması için basılı ve görsel medyayı kullanan da cihad etmektedir. Hatipler dilleriyle, katipler kalemleriyle, askerler silahlarıyla cihad ederler. Kim hangi alanda ve hangi işte çalışıyorsa cihadın bir ucundan tutmalıdır. Boykot yapmak da cihadın bir türüdür. Hiçbir şey yapmamak diye bir şey yoktur. Herkesin yapabileceği bir şey mutlaka vardır. Resulullah Efendimiz katıldığı cihatlarda kadınlar da yer almaktaydı. Onlar da yaralı askerlere pansuman yapıyor, askerlere su dağıtıyor ve yemek yapıyorlardı. Siyasetçi mecliste cihadını yapar, gazeteci köşe yazılarıyla, radyocu radyo programlarıyla, spiker sunduğu haberlerle, sanatçı şarkılarıyla, şair şiirleriyle cihat eder. Kafirleri ve müşrikleri öfkelendirecek ne varsa onu yapmak cihadın bir parçasıdır. Sosyal medyayı kullanmak da cihadın bir parçasıdır. Sen savaş meydanında cihat edemiyorum diye üzülme.
Senin de elinden gelen bir cihat türü vardır. Onunla yapmazsan mazur değilsin. Allah-u Teala şöyle buyurur. Bizim için büyük zorluklara göğüs gerip cihat edenlere gelince biz onlara bize ulaştıracak yollarımızı gösteririz. Ankebut suresinin 69. ayet-i kerimesi. Rabbim bizleri cihadın hakkını veren kullarından eylesin. Kendi yolunda gayret sarf eden kullarından eylesin. 62. hadisimiz kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Yassiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru. Efendimiz kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Ebu Davud 4835. hadis. İslam ne aşırılıktır ne de gevşekliktir. İslam orta yoldur ve kolaylıktır. Resulullah Efendimiz iki şey arasında kaldığında günah olmadığı sürece kolay olanı yapmayı tercih ederdi. Bazı insanlar İslam'ı meşakkat ve zorluk dini zannetmekte, bazıları ise takva adı altında mübah olan birçok şeyi gereksiz hassasiyetler nedeniyle haram görmektedir. Allah-u Teala mümin kulları için kolaylığı dilemiştir. Allah-u Teala sizin için kolay olanı istiyor, sizin için zor olanı istemiyor. Bakara suresinin 185. ayet-i kerimesi. Efendimiz Aleyhisselam başka bir hadislerinde şüphesiz ki din kolaylıktır. Her kim dini mağlup etmek isterse kendisi mağlup olur. Buhari 39. Yani her kim zor ameller işleyerek dinin hakkından gelmeye çalışırsa dinin hakkından gelemez, kendisi pes eder ve mağlup olup vazgeçer. Çünkü İslam zor ve zorluk dini değildir. Ey öğretmen, kolaylaştırarak anlat, zorlaştırarak anlatma. Ey eğitimci, zorlaştırma, kolaylaştır. Ey hoca, insanlara müjdeler ver. İnsanları nefret ettirme. Ey anne, çocuklarını korkutma. Onlara dini sevdir. Allah-u Teala kullarına verdiği emirlerden sonra zor durumda ve mazeretli olanlar için ruhsatlar ve kolaylıklar vermiştir. Orucu farz kılmış ama seferde olan için orucu kolaylaştırmış. Hasta kişileri iyileşinceye kadar oruçtan muaf tutmuştur. Cihadı farz kılmış ama engellileri cihattan muaf tutmuştur. Çünkü din insanın hayatını kolaylaştırmak için gelmiştir. İnsan meşakkat çeksin diye gelmemiştir. Ey Müslüman, daima kolaylaştıran ol. Evlilikte kolaylaştıran ol, işi yokuşa sürme. Evliliği zorlaştırma. Ey Müslüman, kolaylığı ilke edin. Ticarette esnek ol, zorlaştırma. Ticareti zorlaştırma. Alırken, satarken kolay yolu tercih et. Allah-u Teala kulları için kolaylığı dilediğinden emirleri ve yasakları bile tek seferde indirmedi. Kur'an'ı 23 sene gibi uzun bir süreye yayarak gönderdi ki onun yaşanması da kolaylaşsın.
Her kim insanların işlerini kolaylaştırırsa Allahu Teala da onun dünya ve ahiret işlerini kolaylaştırır. Her kim de zorlaştırırsa Allahu Teala da ona zorluk çıkarır. Kolaylık göstermek istiyorsan sen de kolay olanı tercih et. Rabbim bizleri kolaylaştıran, zorlaştırmayan, müjdeleyen, nefret ettirmeyen kullarından eylesin. Amin. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.